Merhaba millet, bugün sizlerle birlikte Skibidi Tuvalet'in yetmiş sekizinci bölümün sızıntılarını izleyeceğiz. Gerçekten sızıntıysa bir sonraki bölümde neler olacağını merak ediyoruz. yetmiş yedinci bölüm çıktı biliyorsunuz ve gerçekten sızıntılar var mı? Aşağıya bekliyorum. Sizce ne kadar güzel olmuş? Oy, o göğsündekini gördünüz mü moru? Tamam, gülen yüzü gülüyor, güzel. Oy, şehre bak. Şehir ne hale gelmiş. Tesis. Kumanda. Ne yapacağız bu kumandayla? Yok oldu. Bu ne şimdi böyle? Tuvalet diyarı. Godzilla? Godzilla ne alaka oğlum Skibidi Tuvalet'te? Skibidi Tuvalet'te Godzilla ne alaka? Godzilla versus bizim adamlar. Oha! Kılıcı... Oğlum Godzilla'yı tek attı. Galiba kazanacağız arkadaşlar. Geri dönüyoruz. Geri dönüyoruz. Elimiz, elimizden alacağız onları. Onların dünyasını ellerinden alacağız. Çünkü bizim dünyamız. Tesise iniyoruz. Gizli bir tesis. Ve galiba tutsaklarımızı dövmeye iniyor gibi duruyoruz. Çok sessiz. Çok sessiz. Her an bir şey çıkacak gibi. Jason? Jason Skibidi Toilet? Duydu. Vallahi duydu. Bizi duydu. Ah! Öldü. Adam öldü. Oğlum ay. Bu eleman kim lan böyle? Ölmemiş, hala geliyor. Ay, kolları gitti lan. Sessiz ol, sessiz ol, sessiz ol, sessiz ol, sessiz ol, sessiz ol, sessiz ol. Öldük be. Vallahi öldük. Ay. Savaşa bak, savaşa. yetmiş sekizinci bölüm resmen ya. Oy, vurduk ha. Helikopter düştü. Dibili dibiş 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 yes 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 dibili dibiş dibiş. Şu sağdaki adamı tanıyorum. Siz tanıyor musunuz? Ben tanıyorum. Evet dostum, bizim zamanımız artık. Sen de bunu biliyorsun. Aç ultiyi. Aç ultiyi. Dalın. Bo. İşte bu.
Hadi. Hadi gel. Hadi gel. Gel. İşte bu. Yalnız bizimkiler çok sinirlenmiş ha. Bizimkiler acayip çok sinirlenmiş. Herkesi dağıtıyorlar. Zıpla. Oy oy. Silaha bak, makine bak. Ne oluyor? Oğlum bölümün güzelliğine bak. What the fuck? Kalk dostum, kalk. Yatma yerde. İşte bu. İşte mürettebat. Yat lan aşağı, kalkamazsın sen. Bizi öldüremez değil mi? Ha, yani bir zahmet. Korkma dostum. Bugün son günü çünkü. İşte bu. Vay, adamım geldi. Oy, tokalaşmanın sesine bak be. O ne? Eyvah. Yandık. Kaçma vakti. Lan bizi alın bizi. Bizi alın lan. Beni alın. Ay. Lan son dakika adam öldü ya. Ah, karargah. Özel bölgemiz. Selam dostlar. Bizi bıraktınız ama her neyse ben affediyorum. Ben affettim. Doktor Octavius? Beni mi tarıyorsun? Yalnız gözüme öyle şey tutma yani. Haberin olsun. Kör oluyorum sonra çünkü bak. Arıza çıkıyor. Kronikleşiyorum. Patron. Patron. Düşünsenize yetmiş sekizinci bölümde böyle bir şey geliyor. Ne olacak şimdi? Ha, buraya geldik. Aslında az önce geçmişi anlattı. Geçmişte burada ne olduğunu anlattı ve şimdi burada ne olacağını anlatacak. Bayağı iyi. yetmiş sekizinci bölüm gerçekten bu olabilir. Sizce olabilir mi? Bence olabilir. yetmiş sekizinci bölüm beraber izlememizi istiyorsanız en az bayağı like gelmesi gerekiyor. O ne öyle ya? Ben hala onu anlamadım. Birçok tuvalet var orada ama. Aha. Sen. Sen. Kaçma. Seni tanıyorum. Kaçma. Ya oradan da geçersin be. Nasıl oradan düşebiliyorsun?
Hadi mürettebat. Koşun. Hayır, ezecek. İyi, yakındı. Yakında ölüyordu. Bizim eleman öldü ya. Dev eleman öldü. Ne yapacağım? Pompayla mı savaşa gireceğim acaba? Merak ediyorum. Ne yapabilirsin ki pompayla yani? Tuvalet karargahı. Gizli bölge. Aha. İçerideler. İkisi içeride. O demek yakalamamız gerekiyor. Tamam, ben görevi aldım. Şimdi dağılıyoruz. Sağ tarafa sen, sağ tarafa, sol tarafa ben. Güzel mantık bence. Evet dostum. Bunu yapmamız gerekiyor. Bir gün bununla yüzleşeceğimizi hepimiz biliyorduk. Bir anda sağdan ve soldan çıkmazlarsa iyidir. Ya da kafamızı delmezlerse diyecektim. Hiçbir şey olmadı. Yerle bir olmuş. Duman altında. Her yer yok olmuş. yetmiş sekizinci bölümün güzelliğine bak. Oy, boss savaşı. Dur yapma. Pislik seni. <laughs> Çok güçlü. Acayip güçlü. Hiçbir şey olmuyor adama. Beş parçaya bölündü ve her parçasıyla her birini aldı. Çok güçlü. Çok iyi lan. Ay. Bir korktum ama düzeldi. Adam harika güçlü. Şunun gözlerindeki korkuya bak. At ulti at. Ulti at ulti. Oğlum çok güçlü. Oha. Bir yürü git, bu kadar nasıl güçlü olabiliyorsun? Geri alacağız. Her tarafı geri alacağız. Kaybetmeyeceğiz bu savaşı. Biz kazanacağız. Ama kazanmamız için bu videoya like atmanız ve abone olmanız gerekiyor. İşte bu. Pataklayın. Sibidi zibidi sibidis. Sus lan. Sifonu da çek. Yallah klozet. Yallah. Şimdi karargah açıyoruz diyecektim. Oğlum çok havalı değil mi ya sizce? Gerçekten çok havalı.
Bir daha buraya geldik. Sürekli geçmiş mi hatırlıyoruz? Acaba? Bu kumanda ne bu sırada? Ben hala anlamadım. Bu kumanda sürekli... Bak halüsinasyon mu görüyoruz? Ne oluyor? Savaşta mı öldük biz acaba? Bunların hepsi hayal. Çünkü bu kadar güçlü olmak yani. Hah burası ne mesela burası? Hala hala göstermiyor. Hala göstermiyor. Şimdi arkadaşlar Skibidi Toilet yetmiş sekizinci bölümü izledik ve umarım beğenmişsinizdir. Gerçek Skibidi Toilet yetmiş sekizinci bölüm daha gelmedi ama biz bunun çakma versiyonunu bulduk. Gerçekten ne kadar iyi olmuş yetmiş sekizinci bölümün, böyle bir şey olmasını ister miydiniz? Bunların hepsini yorumlara yazabilirsiniz. Umarım beğenmişsinizdir videoyu. Haydi o zaman yetmiş sekizinci bölümün orijinalinde görüşmek dilekleriyle sizleri seviyorum. Like atıp abone olmayı unutmuyorsunuz. Hoşçakalın.
Blosvor.